Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde bazı kısa diyaloglar işlemiştik. Şimdi diyaloglara devam ediyoruz. Örneğin e, A diyelim. Adın ne? Nasıl diyorduk? Navete çiye. Navete çiye. Benim adım Nave men, ismimiz neyse, örneğin Ahmet. Navimin Ahmed e. Navimin Ahmed'e. Benim adım Ahmet'tir. Benim adım Ali olsaydı, gördüğünüz gibi Ahmet son harfi sessiz olduğu için E diye bir takı aldı. Navimin Ahmet'e. Benim adım Ahmet'dir. Ama son harfi ünlü ile biten bir isim olsaydı Navimin Ali, bu durumda Y olurdu. Çünkü iki ünlü ard arda geldiği zaman Y kaynaştırma harfi geliyor. Navimin Ali'ye. Tu çend saliyi Ali? Sen kaç yaşındasın Ali? Tu çend saliyi, sen kaç yaşındasın? Ee, Y'yi kullanmadan da söylenebiliyor konuşma dilinde. Tu çend sali. Tu çend sali. Ben yaşındayım dediğimiz zaman ez, örneğin yirmi diyelim. yirmi neydi? Bist. Ez bist salime. Ez bist salime. Ya da ez si salime. Ben otuz yaşındayım. Ez bistu yek salime. yirmi bir derken hatırlarsanız sayılarda işlemiştik. Bist u yek salime. Ya sen ya tü. Ez jî bîst û çar.